bir Mart on Mart günleri arasında doğanlar. Duygularının farkında olan, bağımlılıklarına düşkün, kimi zaman değişken, sosyal hayatta çekici kimliğiyle ilgi uyandıran, mütevazi ve çok sevilen bir kişiliksiniz. Ailenize bağlısınız, evinizi önemsiyorsunuz, aşkta tutkulusunuz ve güzel düşünüyorsunuz. Kötülük bilmiyorsunuz fakat size yapıldığında da oldukça etkilenirsiniz. Muazzam yeteneklere sahip, sezgileri güçlü, olacakları hissedebilen, karşı cins üzerinde duruşu, tavırları, fiziksel özellikleriyle oldukça beğenilen bir yapıdasınız. on bir Mart yirmi Mart günleri arasında doğanlar. Vizyon sahibisiniz. Her konuda başarılı olabilir ve hayallerinizi gerçeğe dönüştürebilirsiniz. Gücünüzü iyilik ve güzellikler adına yönlendirebilen bir yapıdasınız. Öngörüleriniz doğru çıkabilir ve doğaüstü yetenekleriniz olabilir. Yalnız kaldığında güçlenen, başkalarını kolaylıkla etkileyebilen, olumlu ve yüksek enerjilere sahip, kararlılık gösterdiği zamanlarda her işin üstesinden kolayca gelebilen, güçlü bir manyetizmaya sahip, gizlilikleri kolayca öğrenebilen sırdaş bir kişiliksiniz. yirmi bir Mart otuz bir Mart günleri arasında doğanlar. Fiziksel yönden oldukça güçlüsünüz. Hedeflerinizi bilerek yılmadan üzerine gidiyorsunuz. İsteklerinize fazlasıyla düşkünsünüz. Dediğinden asla geri dönmeyen, emir almaktan hoşlanmayan, kendi bildiği yolda ilerlemeyi seven, cinselliği yoğun, etkileyici, ateşli ve istekli bir kişiliksiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.